Herkese merhaba arkadaşlar, ben Shadokiller. Bugün sizlere gizli Instagram bugları bölümü 2 ile karşınızdayım. Bir önceki bölüme 100 like gelirse ikincisini çekeceğim demiştim ve o bölüme 140 like gelmiş. Hepinize çok teşekkürler like atanlara. Ve kanalımız şu an 960 abonede. Lütfen abone olun. Artık bir 1K olalım. Bir 1000 abone olalım yani ya. Hak etmedik mi? Bir olalım bence. Eğer bu videoya güzel bir like sayısı gelirse bölüm 3'ü çekebilirim. Söz vermeyeyim, onu baştan söyleyeyim. Güzel şeyler bulabilirsem ve like sayısı gelirse bunu videolaştırırım. Haberiniz olsun. Hadi şimdi videoya geçelim. Evet, ilk bug'ımız DM'den karşı tarafın Instagram'ını çökertme. Nasıl yapılır? Şu anki ekranda gördüğünüz kodu kopyalayacağız. Ben şu an kopyaladım. Şimdi DM kutusuna geçelim. Kime yapacaksanız DM kutusundan onu seçin ve mesajlaşma kısmına gelin. Şimdi o kopyaladığımız kodu buna gönderiyoruz. Gönderdik. Gördüğünüz gibi kodumuz gitti. Eğer karşı taraf bu mesajın üstüne tıklarsa onun Instagram'ı çökecektir. Böyle bir bug veya metot da diyebilirsiniz. Artık size kalmış. Şu an ben tıklayayım, göreceksiniz. Tıkladım şu an ve Instagram gitti. Gördüğünüz gibi profili gör diyorum. Gitmiyor bakın. Dondu şu an. Birazdan atar hatta. Gitti şu an bakın. Geri tuşuna basıyorum. Profile gelmeye çalışıyorum. Gitti şu an. <laughs> Insta dondu. Bu şekilde arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Sıradaki bug'ımız yine bir çökertme olarak. Bu sefer de URL kısmına yapıyoruz. URL kısmına kim tıklarsa onun Instagram'ı çöküyor. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken bir husus var. Eğer tıklayan kişi Aero Instagram veya modlu bir şey kullanıyorsa bu onda işe yaramaz. Neden? Çünkü tıkladığı zaman uygulama içindeki bir tarayıcıda açıyor. Uygulama içindeki tarayıcıda açınca da çökmemiş oluyor. Yani size bir bağlantı ulaşılamıyor bilmem ne diye ekrana bir şey geliyor. Her neyse, şimdi yapımına geçelim. Şu an gördüğünüz gibi nokta shadow yazısı var. Bunu kopyalıyoruz. Önünde tabi özel bir karakter daha var. Bunu kopyalıyoruz. Şimdi Instagram'a geçelim. Evet, profilime geldim. Şimdi profili düzenle diyorum. İnternet sitesindeki kısma buraya yapıştırıyorum. Buraya yapıştırdıktan sonra tamam diyorum. Gördüğünüz gibi kabul etti. Şimdi tıklıyorum bu URL'ye. Gördüğünüz gibi Instagram Aero çöktü dedi. Şimdi diyeceksiniz ki ben oraya Shadow değil de kendi ismimi veya başka bir şey yazmak istiyorum diyeceksiniz. Hemen onu da göstereyim. Yapıştırdık.
Shadow yazısını siliyoruz. Gerisini ellemeyin bakın. Buraya dikkat edin. Geri kısmını hiçbir şekilde ellemeyeceksiniz. Buraya ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Ahmet, Mehmet, işte ne bileyim nickiniz neyse onu yazıyorsunuz. Mesela işte ben Shadow yedek yazayım. Tamam diyorum. Yine aynı işlem oldu. Yine tıkladığım zaman yine çökecek. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Hadi şimdi üçüncü bug'ımıza geçelim. Evet, sıra geldi üçüncü bug'ımıza. Benden bunu çok istiyordunuz. Nasıl yapıldığını göstermemi istiyordunuz ve artık siz de bunu yapabileceksiniz. Gördüğünüz gibi şurada ismimin yanına gri şekilde bir yazı yazmışım. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Bu arada herhangi bir yazıyı yazamıyoruz. Sadece bize verilen belli başlı şeyleri yazabiliyoruz. Ben o yüzden ne yazdım. Siz istediğinizi yazabilirsiniz. Evet, bunu yapabilmemiz için telefonun dil ayarını İngilizce yapmamız gerekiyor. Yani English United States. Artık nasıl okunuyorsa linçlemeyin beni. Bunu seçiyorum. Tamam diyorum. Evet, şu an telefonun dili İngilizce oldu. Şimdi Instagram'a geçelim. Bu arada orijinal Instagram'a geçtim. Az önceki kırmızı olan benim aero Instagram'dı. Şu an orijinali indirdim. Ona giriş yaptım. Şimdi edit profil diyoruz. Siz de bu arada orijinal Instagram'a girin. Herhangi bir sıkıntı olmasın. Hata falan verebiliyor çünkü. Gördüğünüz gibi profile düzenle kısmına girdiğimizde burada pronouns kısmı var. Yani hitaplar demek Türkçe olarak. Buraya tıklıyoruz ve buraya örneğin ne yazabiliriz veya ne, near, nurse hitap kelimelerini yazacaksınız. Yani birine hitap ederken o, bu, şunlar, sizler diye diyoruz ya. Bunlar hitap şeklindedir. Mesela o deyince he olarak erkek, she deriz kız. Hani İngilizce'de bunları işlemişsinizdir siz. Then var mesela. Pardon, they varmış. Birden fazla da koyabiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi she yapalım, he yapalım. Hepsini koyalım arkadaş. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz. Gördüğünüz gibi yanlarına eğik çizgi slash koyarak hepsini koyuyor. Bence en iyisi N yazısı. Hatta o benim Shadokiller isminin yerine amaç yazın. Bunu burayı da N yapın. Beraber birbirlerini tamamlar. Amaç ne olur? Böyle bir şey yapabilirsiniz. Bu arada alttaki şu olay takipçilerine gösterilsin mi gösterilmesin mi? Bunu gösteriyor. Yani bunu açarsanız sadece sizin takipçileriniz görebiliyor. Ama bunu kapatırsanız tüm herkes görüyor. Yani sizi takip etmeyenler bile profilinize girdiği zaman o N yazısını görebilir. Ben yine N yazacağım. Tamam diyorum. Olmadı ama galiba. Şöyle seçmem lazım aynen. Tik dedik. Buraya da tik dedik. Gördüğünüz gibi. Bu da bu şekilde bir bug veya metot. Hadi şimdi dördüncüye geçelim.
Evet arkadaşlar, sıradaki dördüncü bug'ımız ters etiket yazma. Bunu biyografiye veya yorumlara yazabilirsiniz. Bu mesajı açıklama kısmından alabilirsiniz. Bunu ben ilk kanalımda çekmiştim. O tabi kapandı. Bir şeyler oldu. Benim hatam yüzünden uçtu gitti kanal. Şimdi bu şu anki kanal ikinci kanalım bu arada. Haberiniz olsun. Şimdi Instagram'a geçelim. Evet, Instagram'ımızı açtık. Şimdi ben biyografi yazacağım. Profil düzene diyorum. Şu biyografimi ben bir sileyim. Şöyle silelim. Sildim. Şimdi buraya yapıştırıyorum. Şöyle yapıştırdım. Şimdi burada ters olarak odas yazıyor. Şimdi buraya nasıl kullanıcı adı ekleyeceğiz? Bu şekilde kopyaladık ve yapıştırdıktan sonra silme tuşuna basıyoruz. Bakın sol taraftan siliniyor. Çünkü yazı ters. Sildik. Şimdi buraya kendi kullanıcı adımızı yazıyoruz. Ben yedek hesabımı yazayım mesela. Shadow X yedek diyorum. Gördüğünüz gibi yazıldı. KDX odas oldu. Ve tike bastığımız zaman tekrar tike basıyoruz. Gördüğünüz gibi biyografimizde ters etiket olmuş oldu. Bastığımız zaman yedek hesabımıza gidiyor. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Evet, bu ters etiket bug'ı da bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi sıradaki son 5. bug'ımıza geçelim. Evet, son 5. bug'ımız ise gizli yazı bug'ı. Şu gördüğünüz yazıyı Instagram biyografimize veya post kısmına yazdığımız zaman farklı bir yazı çıkıyor çeviriye bas deyince. Hemen göstereyim size. Yine bunu açıklama kısmında vereceğim. Bundan ziyade bir tane daha göstereceğim bu arada size. İki tane yazı buldum. Siz de böyle yazılar bulduysanız gönderin bana. Listeye ekleyelim. Keşke bunu istediğimiz şekilde ayarlayabilsek. Şu anki yazı çeviri hatası tabii ki de. Hani Instagram'ın bir sorunundan kaynaklı oluyor. Keşke istediğimizi yazabilsek. Mesela ben düz yazı olarak kendi nickimi yazardım. Çeviriye bak deyince de takip et yazısı çıkardı. İlk ayarlayacağım şey bu olurdu. Emin olun. Şimdi bunu kopyalıyoruz. Instagram'a geçelim. Evet, kopyaladığım yazıyı şimdi biyografime yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Tamam'a basıyorum. Tamam'a basıyorum. Şu an bizde görünmez. Yedek hesabıma geçeyim. Evet, yedek hesabıma geçtim. Gördüğünüz gibi çevirisine bak yazıyor. Basıyoruz ve gördüğünüz gibi seni görmek için sabırsızlanıyorum yazısı çıkıyor. Bu da böyle bir yazı. Şimdi diğer ikinciyi göstereyim size.
Evet, diğer yazıyı da biyografime yapıştırdım. Tekrar çevirisine bak diyoruz. Gördüğünüz gibi burada başarabiliriz kalp et emoticon diye birini etiketliyor. Değişik bir şey. Hani burada tamam kalp sarılı ama burada çeviriye basınca düz olarak çıkıyor ve birini etiketliyor emoticon diye. İşte çeviri hatası. Instagram'ın değişik sorunları. Bu bug da bu şekildeydi arkadaşlar. Bunları tabii ki de açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videoya like atmayı unutmayın. Kanalımıza da abone olun. Başka metotlarda, videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.